Merhaba sevgili dostlar, Bir Futbol İncisi'nden herkese sevgiler. Umarız görüşmeyeli hepiniz iyisinizdir. Harika bir yeni sezona sizlerle birlikte start veriyoruz. Artık yepyeni konseptimizle sizlerle birlikteyiz. Bu sezon ülke puanını harika bir şekilde Bir Futbol İncisi'nde takip ediyor olacaksınız. 7. basamaktaki Portekiz'den başlayacağız. Yepyeni tasarımımızla en yakın rakiplerimize kadar inceleme yapıyor olacağız. 7. basamaktaki Portekiz'i incelemeden önce gelin ekranımızı ufak bir şekilde sizlere tanıtayım. Alt kısımda gördüğünüz Portekiz'in tüm temsilcileri ve hangi kulvarlarda mücadele ettikleri. Sol panelde ise ülkelerin 12 ekibi dahil ettik buraya. Ülkelerin güncel puan durumları, yani bu gece oynanan maçlardan sonra oluşan puan durumu listesini görüyorsunuz. Sağ kısımda ise geçtiğimiz sezon olduğu gibi takımların maç skorlarını ve kazandıkları ülke puanlarını sizlere aktarıyor olacağız. Portekiz'in ilk temsilcisi Sporting Lisbon'du. Onlar kendi evlerinde Lille'i 2-0 mağlup etmeyi başardılar Şampiyonlar Ligi'nde ve 400 ülke puanını hanelerine yazdırdılar. Diğer temsilcileri ise Benfica'ydı. Onlar da Kızıl Yıldız'ı 2-1 ile deplasmanda geçmeyi başardılar ve 400 ülke puanını hanelerine yazdırdılar. Üçüncü temsilcileri Braga kendi evinde Maccabi Tel Aviv'i 1-0'dan dönerek 2-1 mağlup etmeyi başardı. 400 ülke puanı da onlar kazandırmış oldular. Dördüncü temsilcileri ise Porto. Onlar Bodo Glimt deplasmanında bir şoka uğradılar diyebiliriz. 3-2'lik mağlubiyetle sahadan ayrılan Porto ligin ilk haftasında mağlup olarak başladı ve herhangi bir puan kazandıramadı ülkesine. Bir sonraki ekipleri Vitoria ise henüz karşılaşmasına çıkmadı Konferans Ligi'nde. 8. basamaktaki Belçika'ya geçiş yapıyoruz şimdi sizlerle birlikte. Belçika'nın ilk temsilcisi ise Kulüp Brugge. Kulüp Brugge'dan bahsetmeden önce eğer hala kanalımıza abone değilseniz bu emeklerimizin karşılığında ücretsiz bir şekilde aşağıdaki abone ol tuşuna basarak bizlere desteğinizi gösterebilirsiniz. Ayrıca videodan memnun kalırsanız, tasarımımızdan memnun kalırsanız da videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanala üye olarak bizlere ekstra destek de sağlayabilirsiniz. Üyelere özel videolarımız da kanalımızda yerini alıyor. Kulüp Brugge'a geçmiştik. 3-0 kendi evinde Borussia Dortmund'a kaybettiler ve herhangi bir ülke puanı kazanamadılar. İkinci temsilcileri Anderlecht ise Ferencvaros'u 2-1 geçmeyi başardı. 400 ülke puanı kazandırdılar onlar da ülkelerine. Union Saint-Gilloise ise temsilcimiz Fenerbahçe ile mücadele etmişti. Burada 2-1 mağlup oldular. Temsilcimiz kazandı. Bunu Fenerbahçe bölümünde zaten konuşacağız. Herhangi bir ülke puanı kazanamadılar. Dördüncü temsilcileri Gent ise Konferans Ligi'nde mücadeleler bildiğiniz üzere başlamadı. Cercle Brugge'la birlikte onlar henüz maçlarına çıkmadılar. Belçika 5 temsilcisiyle yoluna devam ediyor.
9. basamakta ve en yakın rakibimiz olan Çekya bizden 9. basamağı almışlardı. Onların ilk temsilcisi Sparta Prag 3-0'la Salzburg'u net bir skorla geçmeyi başardılar ve 400 ülke puanı kazandılar. Bu arada 4 temsilciyle yollarına devam ettiklerini alt kısımdaki panelden görüyorsunuz. Banik Ostrava Avrupa'ya veda etmişti. Sparta Prag'ın ardından Victoria Pilsen'e geçelim. Victoria Pilsen de 3-1'den 88 ve 90+1. dakikalarda bulduğu gollerle 3-3'e döndürmeyi başardı mücadeleyi Frankfurt'a karşı. 200 ülke puanını Çekya hanesine yazdırdılar. Üçüncü temsilcileri Slavia Prag ise deplasmanda Ludogorets'i 2-0 geçti UEFA Avrupa Ligi'nde ve 400 ülke puanını yine hanelerine yazdırmış oldular. Mlada Boleslav ise henüz maçına çıkmadı. 10. basamağa geçelim. Türkiye'ye bakalım. Türkiye'den bu hafta temsilcilerimizden oldukça yüksek puanlar bekliyorduk. Ancak ilk başladığımız mücadele Beşiktaş karşılaşması olacak. Ajax'a karşı Hollanda'da 4-0'la net bir skorla mağlup olan Kara Kartal herhangi bir ülke puanı kazanamazken lige de oldukça kötü bir giriş yaptı. Birazdan lig sıralamasına zaten bakıyor olacağız. Beşiktaş Avrupa Ligi'ni kötü açmış olsa da ilerleyen haftalarda toparlayacağına eminiz. Lige bakarken zaten bu konuyu konuşacağız. İkinci temsilcimiz Fenerbahçe ise Union Saint-Gilloise'yi 2-1 ile geçmeyi başardı. Oyun olarak belki bekleneni tam manasıyla veremese de Sarı Lacivertliler galibiyetle başlamak oldukça değerli. 400 ülke puanını hanemize yazdırmış olduk bu sonucun ardından. Galatasaray'da Yunanistan temsilcisi PAOK'u 3-1 ile geçmeyi başardı. Oradan da bir 400 ülke puanını getirmiş olduk Galatasaray'la birlikte. Bu hafta temsilcilerimiz toplamda 800 puan kazanırken üstümüzdeki ekipler ise bizden daha fazla puan kazandılar yine maalesef. Makas biraz daha açıldı. Bunu net olarak söyleyebiliriz. Zaten sol kısımda görüyorsunuz Çekya ile artık arada 3000 puana yakın bir fark bulunuyor. Maalesef bu fark nasıl kapanacak? Temsilcilerimiz daha başarılı noktalara çıkabilirlerse umuyorum azaltarak önümüze bakıyor olacağız. Dördüncü temsilcimiz Başakşehir ise Rapid Wien'le henüz karşılaşmasına çıkmadı. Bunu da eklemiş olalım. Türkiye'yi geçtik. Türkiye'nin ardından Norveç'e bakıyoruz. 11. sıradaki Norveç'in ilk temsilcisi Bodo Glimt kendi evinde 3-2 Porto'yu geçti ve 500 ülke puanı kazandılar. Norveç'in iki temsilcisi yer alıyor Avrupa'da. İkincisi ise Molde. Onlar henüz karşılaşmalarına çıkmadılar. 12. sıradaki Avusturya'ya geçiyoruz şimdi. Avusturya'nın ise Avrupa Liglerinde 4 takımı mücadele ederken bunlardan ilki Salzburg. Salzburg ise Sparta Prag deplasmanında 3-0 gibi net bir skorla mağlup olurken herhangi bir ülke puanı kazanamadı Şampiyonlar Ligi'nde. İkinci temsilcileri Sturm Graz'da yine Şampiyonlar Ligi'nde mücadele ederken Fransız temsilcisi Brest'te 2-1 mağlup oldu. Oradan da herhangi bir ülke puanı kazanamadılar. Üçüncü temsilcileri Rapid Wien ve dördüncü temsilcileri Lask Linz ise Konferans Ligi'nde mücadele edecek ekipler. Onlar henüz maçlarına çıkmadılar.
Şimdi Şampiyonlar Ligi için lig sıralamasına bakacağız. Daha sonrasında ise Avrupa Ligi'ne bakıp ardından Azerbaycan kısmına geçiş yapacağız. Şampiyonlar Ligi'nde lig sıralaması birinci maçlar sonunda görselde gördüğünüz gibi oluşurken listenin ilk sıralarında bizi şaşırtabilecek bir Celtic'in bulunduğunu görüyoruz. Alt taraflara baktığımızda ise tabii burada Dinamo Zagreb, Feyenoord, Slovan Bratislava gibi ekipler bulunuyor. Ancak bu tablo tabii ki sürekli olarak değişecektir. Çok güncel bir şekilde değişecektir diye düşünüyorum. Real Madrid'in burada 9. olduğunu düşünürsek Real Madrid kupanın sefiri çok daha yukarılara çıkan ekipler olacak. Örneğin Manchester City ve Barcelona'da çok çok aşağıdan giriş yapan ekipler. Şimdi geçelim bizi en çok ilgilendiren kısma, Avrupa Ligi'ndeki lig sıralaması birinci maçların ardından nasıl oluştu? Buna bakalım birlikte. 1 ve 8. basamağı alan ekipler son 16 turuna direkt yükselirken son 16 turu için playoff maçı oynayacak ekipler ise 9 ila 24. basamaklar arasında olacaklar. Ajax maalesef Beşiktaş'ı 4-0 yenerek 1. sıradan girerken Beşiktaş ise 36. basamaktan yani son sıradan listemize dahil oldu. Galatasaray 5. basamakta bulunuyor. Almış olduğu 3-1'lik galibiyetle Fenerbahçe yine 2-1'lik galibiyetle 12. sıraya yerleşti. Karabağ ise 35. basamakta yer alıyor. Tottenham'a 3-0 kaybettiği için birazdan Karabağ bölümünde konuşuyor olacağız bu konuyu. Tabii ki ligde şöyle bir durum söz konusu. İkili averaj diye bir sistem olmadığı için gol averajına bakılacağı için maçlarda farklı skorlarla kaybetmek oldukça sıkıntılı. Beşiktaş bu sıkıntıyı aşmak zorunda. Çünkü toplayacağı 12 puanlar, 13 puanlar yeterli derken averajının da belli bir seviyede olması gerektiğini belirtiyorduk biz. Beşiktaş averajını yukarıya taşımak zorunda artık. Şimdi Azerbaycan bölümüne geçerken ilk olarak 24. sıradaki İsveç'e bakacağız. Ancak hala kanala abone değilseniz bir saniyenizi ayırabilirsiniz bence. Aşağıdaki abone ol tuşuyla destek vermeyi unutmayın. 24. İsveç'in ilk temsilcisi Elfsborg 3-2 deplasmanda AZ Alkmaar'a mağlup olarak herhangi bir ülke puanı kazanamadılar. İkinci temsilcileri Malmö ise kendi evinde Rangers'a 2-0 mağlup oldu. Oradan da herhangi bir puan kazanamayınca Djurgården de maçına çıkmadı ve İsveç herhangi bir ülke puanı alamamış oldu bu hafta. 25. basamaktaki Güney Kıbrıs Rum yönetimine geçtiğimizde onların 3 temsilcisi de Konferans Ligi'nde yer alıyor. İlki Omonia, ikincisi Apoel, diğeri ise Pafos. Onların herhangi biri karşılaşmalarına çıkmadılar. 26. sıraya geçtiğimizde burada Azerbaycan bulunuyor. Azerbaycan'ın tek temsilcisi Karabağ Tottenham deplasmanında 3-0 mağlup olarak herhangi bir ülke puanı kazanamadı. Oldukça zorlu bir deplasmanda mücadele ediyordu ki Tottenham maçın henüz başlarında 10 kişi kalmasına karşın tabii ki güçlü bir kadro, çok derin bir kadro, çok iyi bir oyuna sahip ekipler. Bu sebeple Karabağ'a karşı rahat bir galibiyet aldılar diyebiliriz. Karabağ birçok gol pozisyonuna girdi, bir de penaltı kaçırdı ancak o skoru bir türlü üretmeyi başaramadık. Azerbaycan'da herhangi bir ülke puanı kazanamadı.
27. basamakta Bulgaristan yer alıyordu aslında arkamızda, ancak sol bölümde görüyorsunuz Romanya 27'ye geçmiş durumda. Az sonra Romanya bölümünde bunu konuşuyor olacağız. Bulgaristan'ın tek temsilcisi Ludogorets Slavia Prag'a 2-0 mağlup oldu kendi evinde. Bu sonuçla herhangi bir ülke puanı kazanamadılar. 28. basamaktaki Romanya ise bu listede tek puan kazanan ülke olduğu için bir basamak yukarıya attı ve Azerbaycan'ın dibine kadar gelmiş oldu. Steaua Bükreş Riga'sı 4-1 ile geçerek 500 ülke puanı kazandı ve Romanya'yı bir basamak yukarıya taşımayı başardı. Rahat bir ekibe karşı galibiyet aldıklarını düşünürsek Azerbaycan'da daha yukarılara çıkabilir, neden olmasın. Ancak daha fazla temsilciye ihtiyacı var Azerbaycan'ın. Bunu tekrar ve tekrar dile getirmek istiyorum. Romanya'yı da inceledikten sonra artık videomuzu bu noktada sonlandırıyoruz. Umarız tasarımımız sizlere keyif vermiştir. İzlerken keyif alarak izlemişsinizdir. Ben de sizlere keyifle aktarabilmişimdir. Emeği geçen tüm dostlarıma gerçekten teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir içerik oluyor. Bu içerik de sizlerin desteğiyle devam ediyor. Sizler destek verdikçe biz keyif alarak daha iyisini, daha fazlasını sizlerin önüne koymaya devam edeceğiz. Önerileriniz, düşünceleriniz var ise lütfen yorumlarda yazın. Mümkün olduğu kadar her birine dönmeye çalışıyorum. Bu gecelik videomuzu bu noktada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Tüm temsilcilerimize başarılar dileyerek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.